Merhaba İzmir'e Dair T V'nin değerli izleyicileri. Bugün yine değişik bir konuyla ve tanıdık bir konukla beraberiz. Doktor arkadaşımız, dahiliye uzmanı Bilgin Silan hocamla beraberiz. Bugün biraz sıra dışı konuşalım istiyoruz. Evet, sağlığa dair tabii ki hepimizin e, sağlığıyla ilgili bilgilerimiz olacak. Ama doktorumuz bugün Bilgin Hocam bütünsel tıptan bahsedecek ve onun e, bütünsel tıpla beraber kendi özel ilgi alanlarından bahsetmek istiyorum ki bu da hepsi bize dair konular olacak. Hocam öncelikle bütünsel tıp nedir? E, herkesten dinliyoruz ama ben özellikle sizden dinlemek istiyorum. Çünkü ben sizin bakış açınızdan her zaman çok etkileniyorum. E, bize birazcık bu konuda bilgi verir misiniz?
Çok teşekkür ederim. Bütünsel tıp aslında Dünya Sağlık Örgütü'nün tanımlamasında da olan bir şey.
Hı hı.
Bir insanın bedensel, zihinsel ve sosyal olarak tam ve bütün olma hali olarak tanımlanıyor. Ben bu tanımı bir parça değiştirerek kullanıyorum.
Hı hı.
Bir insanın bedensel, zihinsel, sosyal olarak bütün olma halini bir yaklaşım, bir felsefe olarak değerlendiriyorum. Bu bir tarz, bir yaşama ait bir tarz.
Hı hı.
Buna niyet koyduğunuz zaman sizin o bütünselliğinizi, o yekpareliğinizi o bir araya getiren bir yaklaşım tarzı aslında.
Çok iyi ama bunu hocam siz kişiliğinizle de çok bütünleştiriyorsunuz. Yani biz sizi hiçbir zaman böyle tam tıbbın içinde değil, bilakis tıbbın dışındakileriyle de bütünleşmiş ve bunu değişik böyle e, dinamiklerle de süsleyen bir yapı olarak görüyorum. E, galiba şeyin örneği oluyorsunuz siz benim için belki de. Söylemiyle yaptıkları bir olan, değil mi?
Öyle olmaya çalışıyorum herhalde.
<laughs> Yani bu işte bu da hastalara böyle geçiyor.
<laughs>
Peki bütünsel tıp derken içinde neler var hocam?
Bütünsel tıp deyince insanı e, örnek veriyorum. Sadece ben midem ağrıyor dediğiniz zaman ve al sana şu mide ilacı, mide koruyucu e, ismiyle verdiğiniz zaman insanı sadece aslında buraya indirgemiş oluyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama insan aslında bu mide ülserine kadar, mide yarasına kadar giden bir süreçte bir sürü şey var. Yaşam tarzı var, bir bankacı, bir kadının yaşam tarzı farklı, bir ev hanımının farklı, yedikleri farklı, zihinsel süreçleri farklı, çıkmazları farklı, ruhsal ben olma yolculuğu farklı.
Doğru. Bravo.
Bambaşka yani, hepsi bir bambaşka. Ve sadece al şu mide ilacını kullan dediğiniz zaman işi kaynağından çözmediğiniz için on yıldır mide ilacı kullanan bir sürü insan var.
Dolayısıyla e, o belirtiler hep devam ediyor ve gitmiyor.
Evet, hiçbir zaman gitmiyor. on yıldır mide ilacı kullanıyorsanız siz, ya sizde bir hata vardır ya bende bir hata vardır. Ya siz bir şeyi yanlış yapıyorsunuz ya da benim verdiğim ilaç bir işe yaramıyor, <laughs> bir halta yaramıyor.
Programdan önce çok güzel bir cümle söylediniz. O da beni çok etkiledi.
Ben bu doktorlardaki yaratıcılık nedir diye sormuştum. Yani bütün doktorların böyle ilginç ilginç hobileri, merakları var. Mesela sizin yazar olduğunuzu biliyoruz. İkinci kitabınızın yolda olduğunu biliyoruz. Ama bunun dışında felsefe kulüpleriniz var, kitap sohbet gruplarınız var. Ben de onlara katılmıştım. E bunun dışında işte yeni almak istediğiniz ritim, e, sanat, felsefe gibi. Şimdi bir an böyle şey geldi. Size sorduğumda dediniz ki e, neden dedim böyle? Doktorlar dediniz hep işin arka tarafını araştırır, derinliğini araştırır. Nasıl hücrenin katmanlarına girerken oralara bakar. Bu artık insanın yaşamına da yansıyor dediniz. Birazcık buradan ilerleyebilir miyiz?
Evet, biz hekimler insan vücuduna bakarken bir çok derinlemesine bir takım şeyler öğreniyoruz. Önce hücre düzeyinde, sonra onların fizyolojisi, anatomisi, onlarla ilgilenmeye başlıyoruz. Küçücük bir hücrenin beslenmesiyle ilgileniyorsunuz. Ve onun elektriksel dengesiyle, onun yaşamıyla.
Evet.
Böyle bakmak daha alt düzeylere böyle düşünme yeteneğini geliştiriyor. Ya da oradaki bir mekanizmayın e, büyüyüp de nasıl hastalık getirdiğini.
Hmm.
Hani şeyler vardır ya böyle e, videolar var bazen böyle e, sosyal medyada görüyorsunuz. İşte bir şeyi e, tıklıyor, böyle bir şeye gidiyor ya da bunu yukarı çıkıyor, üniversite gidiyor.
Evet, evet, evet.
O buradan evet hücrenin derinliklerine girdiği zaman bir bakıyorsunuz üniversite aslında aynı şey.
Tepeden bakıyor. Evet. Evet. Evet.
E, e, mikrokozmoza gidiyor.
Makrokozmos, mikrokozmos değil mi?
Evet, bu insanda bir e, tabii çok böyle çok yönlü düşünme yeteneği geliştiriyor. Yani işi bu şekilde bakabilenler için belki de, yani her hekim için belki aynı şeyi söylemek şey değil ama bu sizin içerisinizdeki bir parça ilahi e, olan parçayı da çıkarmanıza, yani yaratıcılık kısmını çıkarmanıza yarıyor.
Hı hı, hı hı. Hı hı.
Bu sizden artık o şekilde doğuyor. Bu yazmak benim için mesela, ben sanatın edebiyat dalıyla ilgilenen bir hekimim.
Hı.
Yazmak benim için bir bir sağaltım, bir ritüel.
Sağaltım.
Yazınca düşünceler yavaşlıyor. Düşünceler yavaşlayınca içinizdeki o dediğim gibi sanatçı yön ortaya çıkıyor.
Yaratıcı zeka çıkıyor.
Ruhunuz özgürleşiyor. Bedeniniz rahatlıyor böyle.
Ama bu hocam şey e, hastalara da bence e, yani ben de sizin hastanızdım. E, öyle de geçiyor. Çünkü e, midem ağrıyor örneğinden gittiniz. Midem ağrıyor diye size geldiğimizde bir an böyle bir dakika midem ağrıyor derken arkasında acaba nelerle geldim ben Bilgin Hoca? <laughs> Çünkü Bilgin Hoca oraya bakacak.
Başka bir...
Biliyoruz. İşte bize de biz hastalara da arka tarafına bakmayı da aslında salık veriyorsun. Onu öğreniyoruz biz de.
Evet, evet. Diyorum ya, bu bir yaşam stratejisi aslında.
Evet.
Yaşam stratejisini geliştirebilmek gerekiyor. Kendi bedenini eğer önemsiyorsan buna her yönden bakabilme becerisini geliştirmek gerekiyor.
Ama buraya tuz biber de katıyorsunuz sanki hocam. Yani baharatlar var. O sanat, felsefe, kültür.
e, müzik. E, sanki o bedenimizin içine tuzu biberi de katarak düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum.
Evet.
Ne diyorsunuz bu konuda?
Eğer bir tedaviyi, bir şifayı sadece ilaçla verebildiğini düşünen varsa ya da doktor olarak ya da sadece bir ilaç alıp da iyileşeceğini düşünen varsa zaten baştan kaybetmiş demektir yani.
Öyle mi?
İlaçlarla akan bir şey değil çünkü bu. Bambaşka bir şey.
Birazcık hocam şöyle.
Ee, işte az önce anlattığım şey gibi mesela mide, mide probleminden gidelim.
Hmm. Hmm.
Midede bir sık sıkıntınız var. Mideyi sadece ilaç verip döndür, e, gönderdiğiniz zaman sadece kişiyi buraya indirgemiş oluyorsunuz.
Hmm, hmm, hmm,
Bu kişinin hormonal dengesi var, florası var, düşünce yapısı var, çıkmazları var, sosyal yaşantısı var. Az önce söyledim ya, bir bankacı hanımın öğlen yediği yemekle bir ev hanımının yediği yemek farklı.
hmm.
Yani bambaşka bir şey var orada. Onların hepsiyle beraber kişiye bir yaşam stratejisi geliştirebildiğinizde bu gidiyor. En önemli şey burada düşünce yapısı.
Hmm.
Çünkü e, zihinsel süreçlerimizin hepsinin bir bedensel yansıması var.
Onu açar mısınız hocam?
Hayatı hep kontrol etmeye çalışan mükemmelliyetçi insanların illaki bir baş ağrısı vardır mesela.
Evet.
Ve bu bir şekilde oraya yansıyor. Aynı şekilde midenin, karaciğerin, hep böyle söylerler ya işte öfke karaciğere vuruyor, safraya şey yapıyor.
Tabii tabii.
Korku böbreğe vuruyor falan gibi.
Tabii tabii.
Aslında bunların her birinin bir bütünsel baktığınızda bir açıklaması var.
Ruh, beden, zihin değil mi hocam?
Evet.
Onunla ilgili e, bir şeyler söyler misiniz? Yani siz çünkü aynı zamanda insanın kendini aşmasını da öneriyorsunuz. O öz, o parça, onunla ilgili sizin çok güzel yaklaşımlarınız oluyor.
Evet. Çok derin bir konu bu.
Evet, <laughs> biliyorum hocam ama bir parça da olsa.
Ee, bedenden çok uzaklaşmadan bir parça anlatmaya çalışayım.
Ha.
İnsan kendini tanımadan evreni tanımaya çalışıyor, Allah'ı bulmaya çalışıyor yani. Ee, siz kendi içinizdeki özü tanımadan bir yere varamazsınız. Yani o yüzden insanın yapacağı en büyük yolculuk ve en zor yolculuk kendinden kendine olan yolculuk zaten. Kendinden kendini doğurabilmek. Bunu yaptıktan sonra da, bu yolculuğu yaptıktan sonra belli bir o farkındalığa eriştikten sonra da dönüp bunu eylemlerine geçirebilmek. Yapıp etmeleriyle, insan biliyorsunuz kendini yapıp etmeleriyle, eylemleriyle e, var eden bir varlık. İnsan, e, derin, biraz derin muhabbete geçiyorum.
Evet, evet.
E, hayattaki her şey vardan var olmuştur doğada.
Yoktan değil yani.
Yoktan var değildir, evet.
<laughs>
Ama insan yoktan var bir varlıktır.
Hı hı.
Yani bedenimiz vardan vardır.
Hı hı.
Evet, zaten o karbonlar şeyler bir araya toplanıp gelmiştir ama insan kendini yokluktan, yani yoktur insan diye bir şey.
Evet.
İnsan düşüncesiyle, eylemleriyle, duygularıyla, davranışlarıyla kendini var eder.
Yani fena fillah'tan beka billah değil mi hocam?
Evet, çıkar.
E, işte buradaki hocam şey geldi aklıma. E, bu dönüşüm dediğimiz şey. Dönüşürken kendinle yüzleşmek.
O yüz yüze gelmekten sonra o midede kaldım da ben. <laughs> E, o mideye neden olan o ağrının e, ruhsal tarafını yüzleştirdikten sonra, o kendi özünle buluşmaya başladıktan sonra sanki parçanız tamamlanmış gibi oluyorsunuz. Ve bütünsel sağlık dediğimiz şey herhalde buradan başlıyor, değil mi?
Evet. Ee, vücudumuzda bir e, elektrik ağı var. Bir web ağı gibi düşünün. Yani benim parmaklarımı oynatan bir sinir kablosu var.
Hı hı.
Bu ayrı bir şey. Bir de bir web ağı vardır. Yani ben sürekli olarak buraya e, kemiğimi vurduğumu düşünün mesela. Şu ağaca vuruyorum.
Hı hı. Evet.
Sürekli olarak buraya vuruyorum. Bir ay sonra bu kemiğimi ellediğim zaman çok kalın bir kemik kalınlaşmış ve sertleşmiş olacak. Buradaki deri kalınlaşmış olacak, değil mi?
Hı, evet.
Yani böyle bir şey var.
Evet.
Şimdi düşünün, bunu yaparken bunu yap, yapan bir şey haber gidiyor. Böbrekler daha fazla kalsiyum tutaraktan o kalsiyumları alıp getirip buraya implante eden bir mekanizma var. Bir haberleşme ağı var.
E hocam çok güzel oldu bu.
Düşünün yani. Şimdi bu ağ bütün vücudumuzda var, böyle bir ağ var. Ve bu ağ bütün her şeyi kayıt tutan bir ağ aynı zamanda.
Hı hı.
Ee, buna engram diyoruz. Yani biz sadece düşüncelerimizi ve duygularımızı sadece beynimizde tutuyormuş gibi algılıyoruz ama bunu Alman e, bir hocamız var. O Alman hoca e, şey yapıyor, e, açıklıyorlar.
Açıklıyor.
E, bu e, dediğimiz duygu ve düşüncelerimizin hepsi bu elektriksel ağ üzerinde kayıtlanıyor ve buna da engram diyorlar.
Hı
Bu engramlar sayesinde vücut e, kendini hayata karşı korumaya çalışıyor. Nasıl anlatayım? Mesela Louise Hay'in kitabında mesela korkudan bahseder.
hı.
Korku böbreğe vurur derler.
Hı hı.
E, böbrek fasyası dediğimiz bir şey var. Yani oradaki bağ dokusu.
Hı hı.
Bağ dokusunun içerisinde bu kayıt merkezi, ağlar burada var. E, aynı zamanda bu böbrek fasyası ile bacağımızı yukarıya doğru çeken fasya aynı yerdir.
Hı hı. Hı hı.
Aynı alandır bunlar. Ve biz korktuğumuz zaman cenin pozisyonuna döneriz böyle.
Evet. Evet.
Yani biz korktuğumuz zaman bacağımızı buraya toplarız. Ve o fasyada korku şeyi olduğu zaman o fasya etkilenir ve aynı zamanda böbrek sorunu yaşarsınız gibi.
Hı.
Hepsinin böyle bir mantıklı bir, bir şey açıklaması vardır yani.
Evet evet şeyde e, bu hastalık iyileşmeye giden yoldur kitabında da e, orada da mesela karaciğerin işte analiz organı olduğunu, işte o, olayları çok fazla analiz etmeye çalışırken nasıl yani nasıl ki karaciğer, siz doktorsunuz benden daha iyi bilirsiniz. Hayvansı proteinleri insansı proteine çevirir bizim yararımıza. Siz de sebep sonuç ilişkisini kalkıp beyninizde, vücudunuza ve size yarar bir şekilde yapmamışsanız o analizi orada karaciğerinize vuruyor gibi. Ne kadar hocam ya, arka tarafta sistem nasıl bir şey işliyor böyle?
Evet, değişik. Bu tip şeyleri ben mesela bazen sosyal medyada paylaştığım zaman da hemen altına yazıyorum. Bilimsel gerçekliği olmayan bir şey.
Hı hı.
Evet, bilimsel gerçekliği, bunu kanıtlayabileceğimiz bir şey yok. Sadece Bu bağlantıyı kurmaya sağlayan bir şey.
Evet.
Yani e, bizim zih-, zihin yapımız ya da düşünce yapımız iki türlü çalışır. Bir zihin denilen kavram vardır. Yani beş duyuyla değerlendirebildiğimiz, görebildiğimiz. Ben bu bardağı görebiliyorum, sesini duyabiliyorum, dokunabiliyorum falan gibi bir şey var.
Evet. Evet.
Bir de akletme denilen bir şey vardır. Bir de aklederek bulabileceğimiz şeyler var. Soyut kavramlar gibi. Mesela sevgi soyut bir kavramdır.
Hı hı. Evet.
Sevgiyi göremezsiniz, duyamazsınız, bir şey yapamazsınız ama sevginin emarelerini, akışını bir bakıştan, bir ses tonundan, bir sarılmadan, yaptığım bir sarmadan hissederiz.
Evet. Hissederiz. Tabii.
Sevgiyi görmeyiz, duymayız ama biliriz.
Tabii. Evet.
Şeyler söylerler bizim yaş grubumuzda, siz benden daha küçüksünüz. <laughs>
<laughs> Evet.
Bizim yaş grubumuzda şöyle bir şey vardı. Hani babalar falan sevgilerini falan çok göstermezlerdi.
Hı hı, evet.
Ben de sorarım böyle hastalarıma. Anne baba sevgisini hissettiniz mi çocuklukta? Çoğunlukla bizim yaş grubundan duyduğum şey şudur böyle. Babam e, sevgisini çok göstermezdi ama sevdiğini bilirdim.
Sevgisini göstermezdi. Uykuda severdi.
Heh, sevdiğini bilirdim.
<laughs> Bildim.
Biliyor.
Hı, biliyor.
Biliyor. Ve bu görebildiğimiz bir şey değil işte. Yani aklettiğimiz bir şey.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi bazı kavramları da gerçekten e, illa bilimsel çalışmayla ortaya koymamızı istiyorlar. Bu bilimsel çalışmayla ortaya konulabilen bir şey değil yani.
Hı hı. Tabii.
Korku böbreğe vurur dediğiniz zaman havada kalan bir şey tabii ki.
Hı hı.
Ama ben onu bilimsel ağlarla bir şekilde yaptığım çalışmalarla veya şeyle bunu bağdaştırdığımız şeyler var böyle.
Evet. E, tabii yani eş, eşini kaybetme korkusu yaşamışsa o hafta, hani böbrekte ikili organlar ya, mesela onu da çok güzel tanımlayabilirsiniz.
Ve çözülüyor da. Evet.
O da korkunun başka bir çeşidi.
Evet.
İlla böyle büyük bir şiddetten korkmak değildir aslında. İşte onu siz akıl yoluyla orada hastaya oturtabiliyorsunuz.
Ortaya çıkartıyorsun. Mükemmelliyetçi, mükemmelliyetçilik, her şeyi kontrol etmeye çalışan bir insanın baş ağrısı çektiğini görmedim yani.
Başarılı.
Hayatıyla ilgili duyguları, beklentilerini sindirebilmiş, hayatı sindirebilmiş, e, davranışlarını, e, duygularını tam olarak yaşayabilen bir insanın mide sıkıntısı çektiğini görmedim.
Doğru.
Tam tersine bunları o yaşayan insanların da mideyle, bağırsaklarla ilgili çok sıkıntı çektiğini gördüm.
Yani bak hocam şeye geliyor ya, kabule geliyor. Yani yaşadıklarını kabul edemeyenler gene hazmedemiyor yani mideyi. İşte hep insanın kendi içinde mutmain olmasıyla ilgili galiba, değil mi?
Evet.
Kendinle hemhal olması.
<laughs>
Biraz oradan açın <laughs> isterseniz, insanın kendisinden e, mutlu olması.
Ya mutluluk kavramını ben çok düşündüm böyle. Bir numarada aslında en önemli şey ne biliyor musun mutlulukta? Kendinden razı gelme hali aslında. O aslında bir makam biliyorsun.
Ya,
O raziyet makamına ulaşabilmek çok üst düzey bir şey. Hani o keşke oraları böyle ucundan kapısından aralayıp da göre görebilsek, keşke görebilsek.
keşke. Keşke.
Ama insansı mantıkla baktığımız zaman gerçekten mutluluk için üç tane tanımlamışlar. Bir büyük, çok uluslu yapılmış sosyolojik bir çalışmadan bahsediyorum. Üç tane şeye indirgemişler. Bir tanesi üretmek.
Hı hı.
Mutlu olan insanların ortak özelliği.
Bir, üretmek.
Bir, üretmek.
Hı
İki, paylaşmak.
hı.
Üç, şükretmek.
Şükretmek.
Üretmek, fikir üretmek, hizmet üretmek, mal üretmek, herhangi bir şey üretmek. Ama mutlaka bir şey yapmak. Ee, paylaşmak, yardımlaşma, dayanışma veya bizim Anadolu diliyle bağdaşma, bir araya gelme e, kavramı, muhabbet.
Muhabbet.
Her şey diyorum ya, her şeyi paylaşmak. Bir de şükretme. Şükretme de basit bir yani İslamik bir kavram gibi algılanabiliyor bazen ama içinde kabullenme var, kabul etme var, kendinden razı gelme hali var aslında yani burada.
Evet. Razı gelme.
Bir de para denilen bir şey var biliyorsunuz burada.
<laughs> Evet.
Para nerede diye soruyorlar. Para mutlulukla doğru orantılı değil.
Hı hı.
Ama mutsuzlukla doğru orantılı.
Hı.
Yani o Maslow'un e, hiyerarşi e, piramidindeki gibi e, yeme, içme, barınma e, faaliyetlerini giderebilecek bir e, şey yok ise, yani maddi gideri yok ise zaten sen bırakın sevgi, saygı, kendini gerçekleştirme aşamaları nereden çıkıyorsunuz yani?
Hiyer- Hiyerarşiler piramidinde. Hı hı. Doğru.
Dolayısıyla o e, para mutsuzlukla direkt orantılı fakat mutlulukla doğru orantılı değil.
Hı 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 hı.
E, bu üç temel şeyi keşke hayatımıza yapabilsek. Ben e, naçizane kendimde bunu yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler üretmeye çalışıyorum. Sürekli kendime yeni çıraklıklar oluşturup onun üzerinde ustalaşmaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ustalaştığımda da e, yapabildiğim, yani o şeye geldiğimde de yeni çıraklık oluşturuyorum kendimde falan.
O yüzden hiç yaşlanmıyorsunuz hocam siz.
Çok çok sağ olun böyle vallahi çok iyi yaşlandık herhalde biraz ama.
Vallahi bak yani e, gayet dinç. Ama siz zaten e, e, hani hep belki e, tıp doktoru gibi görünüyorsunuz ama bana göre hayat doktoru gibisiniz aslında.
<laughs>
E, çünkü e, her şeyden öğrenmeye çalışan, çıraklık halini de seviyorsunuz, o öğrencilik halini.
Öyle, öyle.
E, bu da yansıyor. Eminim e, hastalarda da bunları ben görüyorum zaten sizi. E, peki hocam şöyle e, bir öneride bulunuyor olsaydınız bizlere. Artık sizin için hasta kavramı da yoktur artık, ben biliyorum. <laughs> Ama genel olarak bizlere, insanlara e, yaşama bakış açısıyla ilgili olarak bir şeyler söylüyor olsaydınız, bir şeyler, e, öneriler yapıyor olsaydınız bu ne olurdu?
Aslında bu sağlıklı yaşamla ilgili bir tanımlama milattan önceki işte üç bin yıllı Mısır piramitlerindeki papirüslerde şeylerde yazıyor.
Hı hı.
E, güneşle yat, güneşle kalk.
Aa, hocam ilk defa duyuyorum.
E, günde iki öğün yemek ye, doymadan kalk.
Hı hı.
Aklında kötü düşünce barındırma.
Okey. Güneşle kalk, güneşle.
Güneşle yat, güneşle kalk. Yani
Güneşle yat derken saat kaçta yatacağız hocam? Akşam, akşam üzeri.
işte yani güneş gün battıktan sonraki bir zaman diliminde yatacaksın.
Hı.
Artık zaten sana evren zaten yatmanı istiyor.
Hı hı.
O yattığımız zaman melatonin dediğimiz bir hormon salgılanıyor. Vücudumuzda günlük metabolizmayı dengeleyen iki tane temel hormonumuz var. Bir sürü hormon var da yani bu biri melatonin, uykuda salınan hormon. Dinlen, rahatla, kendini onar, tamir et, uyu, dinlen, gevşe modumuzu sağlayan ve o bölümde salınan bir şey.
Onar tamir et. Hı hı.
Vücudun en güçlü antioksidanıdır. Sadece uyku hormonu değildir. Karaciğerin, bağırsakların, cildin, her şeyin yenilenmesini sağlar. Bir kişide uyku problemi varsa sıkıntı var demektir.
Hı hı.
Bu gün ışımasıyla beraber yerini kortizon dediğimiz herkesin bildiği ve yani çok kötü algılanan bir şey vardır. Kortizon kötüdür, kortizon kötüdür. Hayır, kortizon bizi canlı ve aktif tutan bir hormondur böyle.
İyi. Hı
Ve sabah kalktığımızda enerjik olmamızı sağlar.
hı.
Ee, ne yapmak lazım derseniz bir numarada, bir numarada o Mısır piramit papirüslerindeki şeyden giderek söylüyorum.
Evet.
Bir numarada stres yönetimi.
Stres yönetimi.
Bir, bir numara.
Hmm, stres yönetimi.
Hep insanlar zannediyor ki işte ben magnezyum alayım, kalsiyum alayım, böyle vitaminler, böyle Allah'ın vitaminler, demirler, şeyler, böyle B on ikiler.
Ha, yapıyoruz hocam. Ben hocam o. Ha,
Bir numarada stres yönetimi. Stres yönetimini yapmayan bir insan şey olmuyor. Benim bir tane şey vardı, Denizliyim ben. Denizli Acıpayamlı bir teyzem vardı. Teyzem yüz dört yaşındaymış, tamam mı? Böyle dedim ki teyze vallahi dedim, ne yiyorsun, ne içiyorsun sen, ne yapıyorsun falan dedim. Teyze dedi, vallahi oğlum dedi şey yapıyorum işte ya dedi, yaşayıp gidiyoruz dedi ya, böyle hiçbir şey yapmıyorum dedi, öyle yoğurt da yiyorum, şey de yiyorum, her şeyden yiyorum dedi, önüme ne gelirse.
ha öyle.
Var mı çoluk çocuk dedim. Vardı vardı diyor. Dört taneydi diyor. Hepsi diyor aceleleri varmış gibi diyor. Gidi gidi koydular mezara diyor.
<laughs>
Denizli ağzıyla. Pes dedim teyze ya vallahi dedim. Dört çocuk var, dördü de ölmüş.
Ve şaka, şaka yapıyorum.
Şaka yapıyor teyze falan dedim böyle. Biraz aslında gamsızlıkla suçladım ben orada teyzeyi.
Hmm.
Biraz ön yargılı davranarak. Aslında gamsızlık değil. Teyze bir çocuğu ölmüş, diğer çocuğa sarılmış.
Hmm.
Öbürü ölmüş torunlara sarılmış. Öbürü ölmüş bir şeye sarılmış.
Torunları süper hakikaten.
Yani hayata tırnaklarıyla girmiş teyze. Üzülmez mi? Evladı ölmüş yani.
Tabii ki. Tabii ki. Bir yol bulmuş yani.
Ee, ben evet bir yol bulmuş hayata da. Gerçekten stres yönetimi bir numarada. Yani bu teyzeden alacağımız en büyük ders.
Çok iyi.
İki numara uyku.
Uyku, az önce anlattığım o dengeyi sağlamak açısından. Üç, mutlaka olmazsa olmaz hareket.
Hı.
Hareket. Bakın daha hala beslenmeye gelmedik yani.
Evet.
Beslenmeyi sanki çok böyle ilahi bir yere koyuyorlar. Orada o değil. Ee, bir, stres yönetimi. İki, uyku. Üç, hareket. Bir şekilde hayatın içerisinde olmak, küçük küçük hareketler yapmak.
Hı hı.
Çünkü Allah'ın bize bahşettiği bir takım bazı kaslarımız var. Yani şuradaki kasın bizim bu odun kırmak için kullanacağız, kova taşırken kullanacağız, aslında av yaparken kullanacağız.
Hı hı. Hı.
Ama ne yapıyoruz biz bunu? Sadece işte kahve fincanını raftan alırken kullanıyorsun.
Evet, evet.
Ama bu sana bahşedilmiş bir kas. Bu kası kullanmak zorundasın. Hiçbir şey yapamıyorsanız yürüyüş yapın. Sadece yürüyüş yapmak bile çok ciddi şeyi değiştirir.
Hı hı.
Stresinizi kontrol eder, kalp sağlığınızı korur, efendim bağırsaklarınızı düzenler, baş ağrısını giderir, vücudun dengesini sağlar.
Hı.
Birçok şeye yarıyor yani. Sadece yürüyüş bile yani.
Harika, harika.
Ki yürüyüş yetmez bu arada yani. Onu da bir bilerse bir, bir ekstra konuşuruz bunu. Ee, dördüncü aşamada beslenmemiz geçiyor.
Hı hı.
Beslenme, beslenmeyi de ilahi bir şey aramaya gerek yok. Gerçekten böyle çok böyle evet, simple.
Basit, simple.
Mümkün olabildiğince doğal ve kısa sürede yöresel tüketilmiş, yöresel üretilmiş olan şeyleri tüketebilmek.
Hı. Doğal.
Yani atıyorum Norveç'ten gelen bir somon balığının bilmem omega üçünü almak yerine kardeşim burada zaten zeytinimiz var, cevizimiz var.
Doğru, doğru.
Yani omega üçün baba en baba kaynağı burada ve doğanın içerisinde gerçekten hiçbir şey görmeden, kimyasal bir şey görmeden bir sürü salınan zeytin, yapılan zeytinlerimiz var, zeytinyağımız var yani.
Tabii ki nereden baktığımıza bağlı değil mi?
Aynen. Hindistan cevizi beyin fonksiyonunu açıyormuş falan gibi birisi son, bir sansasyonel bir şey yaratıyor. Evet faydası var ama zeytinyağı da açıyor.
Tabii ki.
Biberiye de açıyor.
Tabii ki.
Senin kapının önünde biberiye yetişiyor. Biberiye çayını yap iç mesela. Yani beyin damarlarını, beyin fonksiyonlarını yemin ederim açacak yani.
Tabii ki.
Çok böyle şey aramaya gerek yok aslında. Olabildiğince doğal ve dengeli beslenmek.
Hı hı hı.
Yani ben sırf et yiyeyim, hayır. Sırf ot yiyeyim, yine hayır.
Hayır.
Yani vegan beslenme sanki çok e, bazen bazı kaynaklar tarafından çok yüceltiliyor.
Hı hı.
Vegan beslenmenin en son yapılan bir çalışmada mesela üç yıl e, sırf vegan beslenen insanlarda e, sinir hasarı olduğu tespit edilmiş mesela.
Hı hı hı. Hmm.
E, İlla ki bir hasar oluyor. Çünkü sen etçil ve otçul bir hayvan olarak yaratılmışsın. Ve onu yerine getirmek gerekiyor.
Evet.
Mutlaka almak gerekiyor. Böyle yani aslında beşinci aşamayı da söyleyeyim.
Peki. Hocam, ha, onu da alayım.
Beşinci aşamada takviyeler geldi şimdi bizim burada.
Ha.
Takviye evet gerekiyor. Neden gerekiyor? Çünkü Yine Almanların yaptığı bir çalışma da var. bin dokuz yüz seksen beş yılındaki domatesin, biberin, salatanın içindeki mineraller, vitaminler, e, onlara bakıyorlar miktarlarına ve sonra yirmi beş yıl sonraki farklılıklarına bakıyorlar.
Hı hı.
E, çok ciddi oranda aslında fark var. yüzde seksen kayıp var.
Hmm.
Yani bin dokuz yüz seksenli yıllarda yediğimiz domates ile şu an yediğimiz domates arasında çok fark var.
İle şimdiki arasında.
Dolayısıyla vücudumuzda bir takım mineral ve, e, vitamin desteğine ihtiyaç duyuyoruz.
Hmm.
Ama akılcı kullanmak, bilerek yapmak, yani önüne geleni, o önüne geleni kullanmak değil.
Tabii ki. Bir doktorun eşliğinde.
E, gerçekten bunu yapmamak lazım ve sürekli kullanmak da değil.
Hı hı. Hı.
Yani bir şeyi sürekli kullanıyorsanız bilin ki vücut ona karşı zaten bir tolerans geliştirecek ve direnç geliştirecektir.
Tolerans gelişti.
Bir zaman sonra eski etkisini zaten görmeyecek yani. Ee, öyle.
Hocam harika bilgiler için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, her zaman olduğu gibi gene sizden farklı bakış açısıyla böyle insanın etrafında dolandık. üç yüz altmış derece. E, kendini tanısın tanımasın. <laughs> Biz onun kendisini tanıması için ruh, beden, zihin dediniz. Harika. Geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim beni konuk ettiğiniz için.
Sağ olun, var olun değerli.
Senin dostluğun, senin güler yüzün, samimiyetin, hüsniyetin benim en büyük kazancım yani.
Sağ olun hocam. Siz de öyle. Siz de öyle hocam.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyiciler, bugünlük de bu kadar. Başka bir programda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın. Hep iyi kalın.